Türkiye ile Özbekistan bilişim teknolojileri alanında işbirliğini geliştiriyor. Türkiye Hizmet İhracatçıları Birliği Ticaret Bakanlığı desteğiyle Taşkent'te bir etkinlik düzenledi. Türkiye'den yirmi şirket Özbekistan'la işbirliğini genişletmek için ikili görüşmeler yaptı.
Türkiye'nin bilişim teknolojilerinde kaydettiği başarılar Özbekistan'da sektör temsilcileriyle paylaşıldı. Türkiye'den yirmi firma Özbekistan'da bilişim teknolojileri, akıllı şehir, dijital dönüşüm, yazılım gibi alanlarda ortak projeleri hayata geçirmek ve işbirliğini genişletmek için ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılında hizmet ihracatındaki geliri yüz altı milyar doları aştı.
yirmi firmamızla birlikte buradayız. E, buradayız. İnşallah buradaki e, Özbek yazılım firmalarıyla, Özbekistanlı yazılım ve bilişim firmalarıyla beraber kazan kazan prensibi çerçevesinde hem kendi ülkemize hem de dost ve kardeş Özbekistan'daki yazılım bilişim firmalarına katkı sağlayacak işbirliklerine imza atmayı planlıyoruz.